Arkadaşlar hepinize merhaba. Arkadaşlar ben yeni bir oyun keşfettim. Böyle Ertuğrul Gazi diye. Görüyorsunuz. Arkadaşlar bu video 10 kişi izlenmeye geçerse Dream League Soccer oynama videosu gelecek. İşte arkadaşlar bir APK videoları da gelecek. Lütfen abone olun. Hemen savaşa geçelim arkadaşlar. Ben bunu bayağı bir bölüm ilerledim. Ortağını koru. Şimdi müzikten kurtuluyorsunuz arkadaşlar. Kurtuluyor musunuz ya? Arkadaşlar evet kurtuluyorsunuz. Müzik biraz arkadaşlar kötü. Karamel de korktu. Bizim kedimiz var. O bile korkuyor müzikten. Ben de korkmaya başladım. Moğol müziği. Moğol müziği. Evet arkadaşlar şimdi düşmanlarla savaşacağız. Arkadaşlar iyi. Oyun bitti mi arkadaşlar? Bayağı bir şey yaptım. Arkadaşlar şunları kullanarak onları, mesela arkadaşlar şurada şey var ya, kırmızı can. İşte o yenilendiğinde ölüyorlar. Bak öldü. Hemen ileri gidelim. Arkadaşlar 2-3 dakika olacak. Az olacak. Lütfen abone olun. Oha. 3 kime? Allah beni gebertiyorlar Allah. Siz beni nasıl ama nasıl öldürürsünüz? Sizin kellerinizi alırım. Böyle bir oyun keşfettim. Dizisini izliyorum. İşte 0. bölümden başladı. Nisan Mart gibi. Şu an Ağustos'tayız arkadaşlar. 126. bölüm yarın. 125. bölümdü bugün. Dün de 124. Zorlamayalım artık. Bakışlar kendisi bile müzik yapıyor. Arkadaşlar iki eli de bitiriyorum. Arkadaşlar bu video bence boşuna. Arkadaşlar görüşürüz. Çünkü videoyu kapatmak üzereyim arkadaşlar. Şunları öldürelim. Hemen arkadaşlar. Bir dahaki bölüm biraz uzun olacak. Bir 5-4 dakika olacak. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hep görüşürüz.